Başka biri oturursa oraya kavga çıkar Kerem. Kan çıkar burada.
Lan siz gidin oturun, ben niye oturuyorum?
Poşet sende.
Al poşet o zaman.
Hem fazla para veriyor hem oturmuyor.
Kerem.
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu bu video bu kadar.
Kendinize
Hadi Allah'a emanet.
Daha tırı da gösterseydin.
Ha, tır, ha tıra bakmaya mısın? Pardon arkadaşlar. Tırın gel. Hav, havli.
Bu tür kazalı.
Havli.
Adamla güzel uzlaşmak için
Bu tür kazalı kardeşim.
Arkadaşlar arabamız bu. Kerem sen bir bak bakayım iç dışına.
İstanbul arabası olur öyle şeyler.
İstanbul tırı al.
Evet, şurada tak,
Oradan önce şuraya baksana.
Şimdi abi sen ilana koymuşsun.
taklatlamaları.
Şimdi bir çek beni. Şimdi aracın sahibi Eyüp Bey. Eyüp Bey gelir misin bir saniye? Abi sen şimdi ilana koymuşsun da. Burası gözükmüyor abi. Kazalı abi.
Hemen çekelim, hemen çekelim.
Onlar yüz iki yüz liralık şeyler ya.
<laughs> Yaptırırız onları. Abi iznin varsa
Araba full artı full orijinal kardeşim. altı ay önce aldım. altı ay önce arkadaştan aldım.
ekspertize sokmadın mı abi? Bu kapı.
Full yok.
Abi ben boya demiyorum. Bu, bu koca kapı değişen abi. Motor durumu gayet iyi. Çalışan bir çalışmayan bir aksamı var mı Eyüp abi? Bildiğin böyle bir motor bir hantallaşma yapıyor mu?
Yok. Kardeşim sapa sağlam sapa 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 sağlam araba. Birazdan binince görürsün zaten.
Sapa sağlam ne demek ya?
Abi iyi hoş diyorsun da biraz indirim yap abi ya. Kaç diyorsun şimdi sen buna abi?
Bir geceye on bin indiririm.
Abi komple diyorum ben ya.
Bir geceye on bin T L indirim yaparım. Daha da inmem.
Abi tamam, son oluru ne bize abi?
Daha da inmem. Bir gece geçireceğim.
Abi son oluru ne, ben onu soruyorum sana. bir milyon iki yüz bin yazmışsın ilana, son bize oluru ne?
Tamam, bir milyon yüz doksan sekiz bin. Bir gece bir gece geçir.
Abi yok, yüz elli bin anlaşalım ya. yüz elli bin, yüz elli bin noter.
O zaman evleneceğim ben de.
Deal.
yüz elli bin <laughs> abi.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar anlaştık Eyüp abiyle.
<laughs> Tırcı gay çıktı.
Ey Eyüp abiyle anlaştık arkadaşlar.
Biz bir nikah şeyine gidelim, dairesine.
yüz elli bin T L'ye alacağız.
Tırcı gay çıktı arkadaşlar.
Vatana, millete, Bulgur Burjuvazi ailesine e, e, hayırlı olsun mu?
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Görüşürüz arkadaşlar.